Sinir katsayısı dozumuzu alalım. Sonra Ruhi Çenet'in videosuna girelim bakalım. Merak ettim. Sevgili olsan kendini neden terk edersin?
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Evet Efe, neden?
Ne?
Neden?
Cevap.
Kendime.
Çok iyiyim falan desen ya.
Yok, hayır. Ön yargılı olduğum için. Herhalde. Ön yargılı bir insanım o yüzden.
Mert sen?
Çok umursamazım ya. O yüzden büyük ihtimalle.
Esra sen?
Ben de çok sahiplenici bir insan olduğum için.
Hep niye te- terk etsin ki o zaman? Korkutuyor musun karşındakini?
Hayır şöyle.
İyice sapık derecesi.
Ben hayır ben bana bu kadar ilgi gösterseler bir tık böyle uzak duruyorum.
Anladım.
Hani anne ilgisi ya, anladın mı?
Korkutuyor yani.
Biri bana babam gibi davransa bana itici gelir.
Anladım. Anladım.
Kendimi bencilliğimden dolayı terk ederim yani. Evet. Evet, sevgilim kendisi nasıl gülüyor.
Sevgili olsanız kendinizin için terk edersiniz.
Çok kıskanç biri olduğum için ve ilgi manyağı biri olduğum için. Temas bağımlısı.
Nasıl oluyor?
Yani e, yan yanayken elini tutmasam duramıyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Sevgilinizin.
Evet. <laughs> Sevdiğim insana dokunmadan duramıyorum. Sizi de çok seviyorum.
Siz kendinizin için terk edersiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar bir tane olayı bir kelime grubuyla nitelendirdikten sonra, yani onun bir adı olduktan sonra ona dahil olan kişi sayısı iki katına çıkıyor. Yani temas bağımlısı diye bir şey mesela iki bin on beş yılına kadar ben hayatımda temas bağımlısı diye bir şey duymadım. Anladın mı? Şimdi herkes temas bağımlılığı diye bir şey adlandırıldı ya artık, böyle sürekli dokunmak isteyenler falan filan. Herkes temas bağımlısı oldu amına koyayım. Böyle garip bir durum.
Ben de kıskanç olduğum için terk ederim.
Teşekkür ederiz. Ya bırakır mısın? Hayır. Hayır bırak. Sevgili olsanız kendinizin için terk edersiniz.
Umursamamazlığımdan dolayı terk ederim. Tak hiç takmam yani, hiçbir şeyi kafama takmam. Kendime göre yaşarım.
Sevgili olsanız kendinizin için terk edersiniz.
Sadakatsizim ya, o yüzden.
Bunu da yani söylemezsin ya. Öyle olsam bile yani açık açık söylemezsin ya.
Nasıl
Ne bileyim, insan kendine konduramaz yani, anladın mı?
yani?
Aldatırdım. Kendimi de aldatırdım.
Hiç aldattınız mı?
Bilmem, yapmış olabilirim.
Sadakatsizim diyor. Bir saniye düşünmeden hiç aldattınız mı ne demek ya?
Sevgili olsam kendimin için terk ederim. Bu koronadan dolayı.
Kıskançlığımdan dolayı. Çünkü kendi kendimi yerim kıskançlıktan.
Sevgili olsam kendimi niçin terk ederim? Çok umursamazım. Eğer sinirlerim bozulduysa karşımdakini hiç umursamam. Tınlamam bile.
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Çok konuşuyorum. Yani başıboş biriyim. Söz dinlemem. Öyle.
Sevgili
Mustafa mı bu ya?
olsanız kendinizi niçin terk edersiniz?
Abi ben çok muhafazakar olduğum için terk ederdim kendimi. Ya mesela ben karşı tarafla bir normal bir ilişkiye giremezdim. Sizin bildiğiniz öyle işte bu kadar. Arkadaşım da piç olduğu için ondan dolayı kendilerine ayrılır yani.
Ben neden kendimden ayrılırdım?
Piç olduğu için abi.
Efendim sevgili olsanız kendinizi niçin terk edersiniz?
Ee, kendimi bayağı sıkıntılı biriyim. Yani zor insanım. Çok zor birisi olduğum için kendimi bu yüzden terk ederdim. Ya anlaşması çok zor bir insanım. Yani her şeyine karışmıyorum ama yani böyle yok kıl değilim aslında da. Hani biraz böyle anlaşma zor, tripli bir insanım. O yüzden yani triplerim olduğu için terk ederdim kendimi.
Salak olduğum için ayrılırdım.
Çok trip attığım için.
Ben kendimden ayrılmazdım.
Ayrılmazdım, Ben çok özel biriyim.
Hadi oradan.
Özel biri derken?
Yani çok iyiyim. Bence eksiğim yok.
Ee, bazen iğrenç hareketlerim olabiliyor. Ee, <laughs> toplu bir ortam arasında geğirmek gibi falan.
Oha! Abartma lan.
Ne yapıyorsun?
Bazen böyle ortamda yaptığım rezillikler olabiliyor böyle. Ee, mesela bir ara e, kız arkadaşımla kafedeyken hesabı ödemeden gitmişim ama aklımda değildi, unutmuştum.
Kendinizi niçin terk edersiniz?
Kollarımın büyük olduğu için. Şuradan mı gidiyor?
Yani sinirlenince zarar verebilirim kendime, etrafıma.
Efendim abi?
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Kendim kendimle sevgili mi olsam mı? Evet. Kötü biriyim demek ki abi, ne için olacak hani? Ya niye kendimle sevgili olayım ki abi? Abi gitsen bana sevgili bulup sonra gel buraya Allah'ını seversen ya.
Fazla atar.
Allah bilir ne anladı. Allah bilir ne anladı da güldü o kadar.
Evet.
Ha, güzel bir soru. Niçin abi?
Sana sorulan soruyu bana yönlendirme. Sevdiğimi neden? Ya ama böyle bir şey olmaz ya. Bu çok garip.
Ben kendimi sevdiğim için aynen öyle bir şey düşünmedim daha.
Çok umursamaz olduğum için ya da hiç takmadığım için olabilir. Tak yani umursamıyorum çok. Benim hayatım bu şekilde diye diyorum.
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Sevgili olsam kendimi niçin terk ederim? Kendimden nefret ettiğim için. Hani öyle bir şey nasıl bir soru ya? Sevgili olsan kendinden nasıl terk edersin? Bir daha alabilir miyim konuyu?
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Sevgili olsam kendimi niçin terk ederim? Kuzen sevgili olsam karşı tarafa mı bu yok yoksa kendime ait bir şey mi?
Kendine ait bir şey. Kendine bir öz eleştiri yap.
Abi neyi sorguluyorsun? Gözünü seveyim ya.
Kuzen nasıl bir şey söyleyeyim ben sana şimdi? Sen öyle bir şey söyledin ki beynimi uçurdun şu anda sen benim hani. Sevgili olsan karşı tarafını bir de anlatsana bana.
Sevgili olsan kendini niçin terk edersin?
Sevgili olsam E, motifiye bozuk olabilir. Farklı hani hiç terk etmem. Sevgili olsam niye hayatı çok ben çok aktif bakıyorum da senin konumu çok harika. Şu anda ben farklı bir konudayım. Anlatabiliyor muyum?
Sen yine anlamadın mı soruyu?
Anlamadım soruyu valla.
Senle ben
Sevgiliyiz aynen.
Sen benim yerimdesin. Kendini niçin terk edersin?
Kendimi ne için terk ederim? Terk etmem arkadaşım ben kendimi.
Sen ona öyle bir şey söyledin ki ne? Şaşırttın onu. Şu an onu yaşıyor zaten abi.
Bir şey söyleyeyim, sevgililer artık hani ne bileyim insanlara çok değer vermek lazım ya kuzen, anlatabiliyor muyum? Hayat çok iyi, bir de burası çok medeniyetler şehri. Bize Kıbrıs'tan geliyoruz, anlatabiliyor muyum? Canımsın.
Aa, o mu lan? Sallan klibindeki mi?
Değil değil. Sen safsın abi vallahi sen üzerler.
Canımsın. Medeniyetler şey insan
Bilim oğlum. O zaman niye bu görsel koyuldu ki araya?
Ya ne bileyim oğlum, sarı mikrofon üzerinde bekliyorsun.
<laughs> Amına koyayım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben sandım diye ben suçluyum da araya bu video niye girdi o zaman? Hiçbir anlamı yok ki o videonun o araya girmesinin.
İnsanları görüyorum öyle, seviyorum insanları, anlatabiliyor muyum? İnsanlar insanları sevsin be arkadaşım. Arkadaşım şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlara doğal bakıyorum mesela. Hani bir insana bir kere yanlış yaparsın. İkinci bir yanlışı yapma şansın yok zaten. Bir daha da göremezsin o insanı ama insanlar birbirini sevsin kardeşim. Anlatabiliyor muyum? O şekildeyim yani.
Ne söyleyeyim ki ne abicim? Devamını getirdi, söyleyecek bir şey yok. Şarkı mı? Söylesem hastaneye gidersin abi. He. Hiç yok, hiç yok. Hiç yok benim abim.
Görüşürüz, görüşürüz. Cüzdanım nerede kızlar?
Neden ayrılırdım?
Yukarıdaki daha amaçlıdır yazısı beni mahvetti amına koyayım. <laughs> Beni var ya mahvetti ya.
Koptum.
Görüşürüz, görüşürüz. Cüzdanım nerede kızlar?
Neden ayrılırdım? Uyum sağlamadığı için. Kıskançlık dedim. Temizlik hususunda çok titizim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ben sarı mikrofondan bir ricam var. Mizah amaçlıdır sahneleri daha çok gelsin. O abinin şakaladığı sahneleri daha çok görelim.